Yepyeni bir otelden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kaz Dağları'nın eteklerinde denize sıfır, çok güzel pembe panjurları bulunan
Pembe panjurlu bir evde.
pembe panjurlu bir ev, bir de bebek burada. Ev de burada.
Yok, güneş öyle değil.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir yer. Ee, Kaz Dağları'nın eteklerinde direktmen. Zaten burayı muhtemelen buradan herkes geçiyor. Yani herkesin bir yolu geçmiştir buradan.
Muğla'ya gidiyorsanız Ege'ye doğru yüzde doksan buradan geçiyorlar.
Muhtemelen geçmiştir, evet.
Başka yol var mı?
Ve arkalardan gidiyorlardır. Yani yüzde doksan geçtiğiniz bir yol üzerinde arkadaşlar burası. Ee, saklı bir cennet adeta. Ee, burayı size detaylı olarak göstereceğiz. Lüks bir konaklama var. Biz bugün standart odada konaklayacağız. Ee, fakat üst katta lüks acayip bir oda var. Orayı size göstermek istiyorum. Ve fiyatlarından bahsedeceğim.
Yavaş.
Odanın şirinliği bu şekilde arkadaşlar. Yan yana standart odalar var. Böyle sarı panjurlu.
Odaların renklerine göre isimleri.
Evet, renklerine göre isimleri var. Yan taraf yeşil. Üst kat böyle. Üst kat acayip iyi. Orayı size göstereceğim muhakkak. Hazırsan Buse, daha yeni geldik, yerleştik.
Gel odaya girelim. Buyurun. Biraz yatak dağınık, yatakta güneşte yattık.
Hemen bir birazcık dinlendik arkadaşlar.
Buraya bak neler koymuşlar. Ihlamur falan.
Burada odada kettle, ıhlamur, kuşburnu sanırım, kahve vesaire.
Kahve makinesi. Kuşburnu değil.
Ne o?
Ihlamur.
Ihlamur mu?
Hı.
Ihlamur. Burada da arkadaşlar kahve makinesi var yine. Güneşin ıvır zıvırları, buzdolabı var yine.
Buzdolabı. Güneşin ilaçları.
<laughs> Her yerde güneşin bir şeyleri.
<laughs> Burada küçük bir gardırop var.
Odanın tasarımı böyle.
Çok güzel.
Çok tatlı. Pembe renkler de çok yakışmış.
Bir de şey çok güzel. Denizin sesiyle uyumak.
Evet, şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar?
Lavaboya mı gösterebiliriz?
Yani direktmen şu manzaraya karşı uyanıyorsunuz. Ee, burada güneş yatacak muhtemelen. Bebek yatakları yokmuş. Park yatak yokmuş.
Evet, haberiniz olsun.
Normalde e, fazla çocuklu ailede tercih.
Güneş orada tek başına yatamaz, düşer muhtemelen. Onu yatağa da çekip çekebiliriz belki yanımıza. Ya da Fırat'cığım orada uyur, biz güneşe yatağımızda.
<laughs> Her zaman babalar dışlanıyor ilk.
Yo, ben dışlanabilirim.
<laughs> Arkadaşlar burası lavabosu.
<laughs>
Yine kapısı şöyle çok
Güzel.
değişik. Dış kapısı ve akıllı ev zaten.
Pembiş kapı.
Klima vesaire, e, akıllı hava sistemleri var.
Buradan şey ısıtma yapıyorsun ama off'ta şu an.
Evet. Kapalı yerden ısıtmalara çıkmış.
Hmm.
Aa, burada ne var?
Aa!
Aa.
Aa!
Hadi gezdir bizi babacığım. Tamam. Gezdirecekmiş.
Versene bakayım nereye çekecek.
Ah. Hadi.
Videoya koyarsın. Aa!
Gezdir babacığım. Odaları anlat.
Aa! Bak.
O da bu şekilde e, çok konforlu görünüyor zaten. Arkadaşlar buranın olayı bence kesinlikle bu. Sabah uyandığınız gibi dalga sesleriyle ne var?
Fırat'cığım gökyüzünü göster. Geliyor fırtına, çok güzel.
Oo, yağmur da geliyor. İşte tam kış konsepti, en sevdiğim yağmur, deniz, Kaz Dağları'nın nefesi. Sarı da çok tatlıymış ya.
Mesela şey böyle grup geldiğinizde de yan yana çok tatlı olur değil mi?
Evet, yan yana iki oda.
Birbirinizin bahçesinde böyle oturabilirsiniz ailecek falan gelirseniz.
Ya da akşam falan, evet.
Çok tatlı olur.
Böyle yeşilliklerin içinde direkt denize sıfır arkadaşlar. Zeytin ağaçları, işte begonviller falan var. Hala açık begonviller var bu arada. Ekim'in onundayız neredeyse. Zeytinleri de toplamamışlar. Bizim ufaklık da burada böyle geziyor arkadaşlar. Yine çocuğunuz varsa ufak tercih edilebilir.
Aa, aa evet, tehlikeli hiçbir şey yok.
Fakat çok çocukla yani iki üç çocukla tercih edemeyeceksiniz gibi görünüyor. Çünkü bebek yatakları yok. Genelde de zaten yetişkin kabul ediyorlar.
Şey. Evet.
Burada da yine televizyonumuz var. Ufaklık yüzüne bakmıyor tabii. Şimdi nereye gidiyoruz?
Yemek yiyelim.
Buse.
Neden hep yemek kısımlarında ben?
Buranın <laughs> Şimdi e, buranın çok güzel bir restorantı var arkadaşlar.
<laughs>
Yine denize sıfır, müthiş. E, buraya geldiniz mi?
Burası otel, restoran, beach.
Evet, hepsi üç bir arada.
Üçü bir arada burası. O yüzden çok güzel.
Fakat kışın e, sadece restoran ve otel hizmet veriyor.
Tabii beach yani.
Yani mantıken.
Düşünebilirler. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar yemeğe gidiyoruz. Bir atıştıralım öğlen atıştırmalı. Akşam restorantı detaylı olarak tanıtacağız zaten size. Burası oteli.
Ay koridor alsana renklerini.
Aldım, çok güzel, rengarenk. <laughs> Arkadaşlar direkt ben çıktığınız gibi odadan sizi böyle bir bahçe karşılıyor. Şöyle bir manzarası var. Begonviller hala açık. Şöyle bir kapısı var arkadaşlar. Restorantına da bayılacaksınız bence. Gelin bir de restorantına bakalım. Restoran kısmı da bu şekilde. Hemen şöyle bir kütüphanesi var. Çok keyifli bir yer ya. Yani burada denize sıfır konaklamanın en keyifli yeri diyelim. Masalar böyle. Burada hemen bir piyanomuz var. Burada şömine var yine. Restorantın içinde güzel bir ambiyans sağlar. Burada da şarap mahzeni yapmışlar arkadaşlar içeriye. Burayı size göstermek istiyorum. Böyle bir şarap mahzeni var restorantın.
Oturalım. Öğlen yemeğini yiyelim. Öğlen yemeğini burada yiyelim hayatım. Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum ki ne var?
Bakacağım. Evet arkadaşlar, restoranttayız. Ee, yemeklerimizi söyledik.
Makarna yiyeceğiz öğle yemeği olarak.
Makarna yiyeceğiz. Başka?
Ee, bir de
Paçanga böyle.
paçanga böreği.
Acıktın mı?
Acıktım. Yol insanı çok acıktırıyor ama.
Acıktı. Evet. Bakalım, siparişlerimizi bekliyoruz arkadaşlar. Fiyatlarını da söyleyeceğim size şimdi hemen. Mesela kışın termal otel yerine, şimdi mesela genelde Kaz Dağları'na geliyor insanlar.
Evet.
Ee, bence Kazdağları zaten hemen yukarısı Kaz Dağları.
Şöyle yapılabilir bence. Benim de aklıma o geldi. Mesela e, bu şekilde işte denize sıfır bir yerde konaklamayı seviyorsanız kışın da böyle işte yağmurun, işte denizin sesi falan. Böyle yerlerde konaklayıp buralarda mesela termaller çok fazla var.
Günübirlik.
Günübirlik çünkü girişler oluyor. Hamamını, spasını kullanabiliyorsun ya.
Evet.
Günübirlik gidip orada işte hamamını, spasını, masajını yapıp
Hatta bazıları günübirlik gelenlerden ücret bile almıyor denesinler diye.
şu an var mı bilmiyorum. Sonrasında bu gibi yerlerde böyle konaklanılabilir. Çünkü bazen insanlar sıkılıyor otelin içinde.
Evet.
Ama tabii ki de hani oralar da güzel, otelin içinde vakit geçiriliyor. Ama böyle de mesela çok güzel olur. Burası Kaz Dağları'na yakın olduğu için burası on on beş dakika değil mi?
Kaz Dağları zaten her yer.
Hamamlar, şeyler, her yerde termal var aynen.
E, Altınoluk da burası zaten.
Mesela burada konaklayıp gün içinde termalinize girip havuza, hamama girip sonra tekrar buraya gelinebilir.
Evet.
Çok güzel bir or- şey burası lokasyon yani.
Evet. Ve insanlar burayı e, fazla bilmiyor. Hep yanından geçiyorlar. Ama hani bir ara Instagram'da paylaştık burayı, dört milyon kişi falan izledi. Yani insanlar böyle bir yer mi varmış dediler. E, bence burayı görmenizi isteriz yani. Kışın da çok güzel bir ortam var. Şimdi yağmuru bekliyoruz dört gözle. Şöyle güzel bir yağmur yağsın. Elimize Nescafe'mizi alıp ufaklığı uyutup balkonda Buse'yle keyif yapmayı planlıyoruz. Bakalım.
İnşallah. Bir de şey e, Jakuzili oda varmış.
Evet, onu çekeceğiz.
Orayı da çekecek Fırat.
O Jakuzili oda çok V I P ve tam kış konsepti.
Orası tam kış konsepti.
Zaten fiyatları da ona göredir muhtemelen.
Fiyatları da ona göre.
Öğreneceğim, fiyatlarını da söyleyeceğim size. Ee, otel genel olarak böyle yani, denize sıfır, keyifli bir yer. Restoran da çok güzel, çok hoşuma gitti. Ee, restorantın yemeklerini, mezelerini akşam tanıtacağız size arkadaşlar. Neler var, nasıl diye. Neyse o, beğenmiyorsak beğenmiyoruz diyoruz zaten. Bizi Instagram'dan çok kişi biliyor. YouTube'da yeniyiz.
Evet.
YouTube'da yeniyiz diye yani bizi bahçede gördüğünüz bahçıvan sanmayın.
Biz YouTube'da yeniyiz ama bizim sayfamız on yıllık.
<laughs>
Biz yani kimse bu işi yapmıyorken biz yapıyorduk.
on yıllık.
Aslında yapamıyorduk. Evli değildik. İşte Fırat eski işi işte farklıydı, benim farklıydı. Bu şekilde çıkamıyorduk. Olsun. Yeni gelmedik, geri geldik. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yemeklerin tadına bakıyoruz. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Fettuccine benimki. Paçanga böreklerimiz.
Bolognese.
Sunum çok iyi. Çok güzel bir sunumla gelmiş. Bakalım tadı nasıl. Makarna hakkındaki yorumlar bu sana.
Çok güzel olmuş. Aşırı büyük. Muhtemelen bitiremeyeceğim ben bunu. Yoksa akşam yemek yiyemem. Çok güzel.
Bugüne kadar yediğim en iyi fettuccine arkadaşlar.
Bir de ben makarna gurmesiyim.
Ciddi anlamda yani bugüne kadar yediğimin en iyisi.
Çok merak ettim, tadına bakacağım ya.
Bak her yerde yiyoruz. Türkiye'nin her yerinde yedik. Gerçekten en iyisi. Yani paçanga böreği güzel arkadaşlar. Emsalini bulabilirsiniz ama fettuccine gerçekten çok iyi.
Bakayım. Arkadaşlar ben bir makarna gurmesiyim. Makarnayı çok severim. Yapmayı da yemeyi de.
Makarnaların fiyatı ortalama dört yüz elli T L, dört yüz elli beş yüz arasında. Mezelerde iki yüz elliden başlıyor. iki yüz elli T L, üç yüz T L, dört yüz T L diye gidiyor. Et yemekleri standart her yerde olduğu gibi yedi yüz lira, sekiz yüz lira, bin lira şeklinde.
Ama şey güncellenmemiş. Muhtemelen yılbaşında güncellenir fiyatlar.
Muhtemelen ufak tefek oynar ama e, zaten bugün bir restoranta nereye gidersen git aynı fiyatlar hemen hemen.
Evet.
Doğru mu?
Şurayı da bir alayım mı?
Manzaramız bu şekilde. Tamam abi. Yemeğimizi yedik. Bu senin hali.
<laughs> Öyle bir ağırlık geldi.
Çok fena ağırlık çöktü arkadaşlar. Ufaklık biraz uyusa biz de uyuruz diye hayal ediyoruz. Ama hiç <laughs> uyuyacakmış gibi hareketleri yok. Arkadaşlar restorantın yemekleri gerçekten çok iyiydi. Akşam mezeleri de e, muhakkak göstereceğim size. Mezeleri çok lezzetli. Yani Kuzey Ege'de kesinlikle en iyi restoran diyebilirim. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz o V I P odaya geldik. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Arkadaşlar. <laughs> Buse ne yapıyorsun tatile ya? Arkadaşlar ilk olarak banyosu şu şekilde. Oldukça güzel, modern. Burada da bir camı mevcut. Salon bu şekilde. Yatak direkt denize karşı.
Ay çok güzel.
Güneş.
Peki güneşi jacuzzi'de kuruymuş Güneşin buraya atmış.
Burada bir Jakuzi. <laughs> Bütün onları oraya mı koymuş?
Baksana duş topu bile düşünmüşler.
Bak girmeye çalışıyor. Bak bak.
Canım kurumuş.
Arkadaşlar şu manzaraya ne diyorsunuz? Tam bir kartpostal değil mi?
Balkon da çok tatlı.
Manzara yıkılıyor.
Şömine de açılacak birazdan.
Birazdan şömineyi de yakacaklar. Öyle çekeyim. Daha otantik olur. Arkadaşlar burası da balkonu. Şu şekilde masa sandalyesi, zeytin ağacı.
Ben sana gel.
Manzara bu arkadaşlar.
Şimdi çok romantik bir oda burası.
Buse nasıl?
Çok güzel. Bir de bakar mısın?
Şuradaki huzura bakar mısın?
Pembeliğe bak. Havadaki çıkıyor mu acaba kamerada şuradan?
Çıkıyor çıkıyor.
Şuradan bir gelsene. Şuraya. Şöyle bir çek.
Ne yapıyoruz şu anda? Oturuyormuş gibi mi çekiyoruz? Evet.
Bakar mısın?
Şu güzellik.
Harika. Aa,
Bak bu kendini kaybetti burada. Bak bak bak. Şu manzarayı bir daha bakacağım ya. Allah'ım Allah'ım. Şöyle bir manzarası var arkadaşlar. Bahsettiğimiz oda buydu. Ee, burayı zaten hep geçiyorsunuz.
bakar mısın banyosuna bak.
Böyle bir yer olduğunu eminim tahmin etmiyorsunuzdur. Banyosu da oldukça şık. Burada da bir camı var yine içeriye. Buzdolabı var arkadaşlar. Kahve makinesi. Şu köşede bir böyle yeri var. Ya şu detaylar çok iyiymiş ya.
Ben burada kalacağız zannediyorum.
Arkadaşlar akşam yemeğine geldik. Ne yiyeceğimizi kararlaştıramadık bir türlü. Buse Hanım ne yiyeceğiz?
Ben o kadar tokum ki sadece üç dört tane meze yani o kadar.
Ufaklığa bir tek balık söyleyelim.
Balık.
Tamam babacığım. İşim bitsin. Arkadaşlar mekanı tekrar akşam şöyle bir göstereyim. Burada bir şöminemiz var. Şurada hemen piyanomuz ve deniz manzaramız mevcut. Yani piyanoda acayip bir renk katmış restoranta. Şimdi bu masaların hepsi rezerve arkadaşlar. Birazdan gelecekler. O yüzden gelmeden kimse ben hemen bir çekim yapayım dedim. Gelin mezeleri göstereyim size. Mezeleri bence Kuzey Ege'nin en iyisi.
Dediğin rakamlara ben Ben, ben sizi üzmeyeceğim. Yok, ben sizi üzmeyeceğim. Buyurun. Şimdi onu sen açmaya başladın. Tabii ki. Ya. Tamam.
Bak bizimkileri nerede buluyorum arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz burada?
Ayakta duramazsın.
Güneş. Ne yapıyorsun Güneş?
Düşersin. E e e yap kızım, kendini uyut hadi.
Güneş.
E e e.
Bak kendini mi sallıyor? <laughs> Çok güzel bir kitap köşesi var arkadaşlar.
<laughs>
Gel buraya kitap yaz yani oku.
Kitap yaz yani o.
Tabii canım yazar da insan. Atmosferi çok güzel. Bayıldım.
Hii, kafa üstü düşersin.
Şimdi yemeklerimizi sipariş ettik arkadaşlar.
Manyak.
Fazla aç değiliz diye e, az az meze vesaire bir şeyler söyledik.
Gerçekten
<laughs> Yani az olmadı mı? Yani az gibi, bilmiyorum.
sana göre az.
Arkadaşlar otelin kahvaltısına geldik. Herkese günaydın. Ee, kahvaltıyı hemen size hızlıca göstereyim. Şu şekilde kızartma tabağımız var. Peynir tabağımız az ve öz bir şekilde gelmiş. Bizim en sevdiğimiz kahvaltı tarzı. Manzaramız da böyle. Ufaklık da tabii karnını doyurdu, durmuyor.
Yo, doyurmadı ki daha. Hemen yaramazlığa başlıyor.
Yemedim mi bir şey? Kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Gelecek arkadaşlar. Ona göre baksın. Buse Hanım, kahvaltı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Tam bize göre.
Az ve öz.
Ben hiç sevmem çok çeşit
Evet. Çok çeşit olunca bir de israf oluyor. Yenmiyor zaten.
yenmiyordu.
Bu, bu bile yenmeyecek yani.
İşte yani güzel, üç çeşit reçel, zeytini var. Şu şey kavrulmuş salçayı yeni gördüm. Çok lezzetli. Ben zaten salçayı çok severim.
Manzara da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Kaz Dağları'nın eteklerinde çok güzel bir otel tanıtmaya çalıştık sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Denize sıfır, keyifli bir nokta. Ee, bir sonraki otel videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Türkiye'de bir yer. Bu da küçük kameraman.